Herkese merhaba. Bugün Bursa ili Mustafa Kemal Paşa ilçesindeyiz. Danelik mısır çeşitlerimizin hasatını gerçekleştirmekteyiz. Arkamda görmüş olduğunuz çeşit S Y Tuscany çeşididir. S Y Tuscany çeşidi F O A altı yüz altı yüz elli olgunlaşma grubunda olup ana ürün koşullarında Marmara, İç Anadolu, Ege'nin iç kesimleri ve Karadeniz bölgesinde, ikinci ürün ekilişlerde ise G A P bölgesinde önerilmektedir. S Y Tuscany çeşidinin en belirgin özelliği, kültürel işlemler kaynaklı bitki sıklığı kayıplarını verimsel olarak çok yüksek oranda tolere edebiliyor olmasıdır. Ayrıca ince iç koçanı ve derin tane yapısı ile çok yüksek verimlere kolaylıkla ulaşabiliyor olmasıdır. Şu an bulunduğumuz konumda çiftçi hasatları hız kazanmış bulunmakta ve gün be gün memnuniyet geri bildirimleri almaya devam etmekteyiz. Bölge çiftçilerimize S Y Tuscany çeşidini bu doğrultuda önermekte ve bereketli bir yıl dilemekteyiz.